Cemal sesini kıs azıcık. Ses çok geliyor.
Ya tamam ya.
Arkadaşlar Cemal'in işte işleri.
Ben de arkada maden yapayım.
Bir video başlatmak için 2 saat onunla uğraşıyoruz.
Ben de arkada maden yapıyordum ya.
Arkadaşlar ben de öldüm.
30 demir lazım.
Oradan nasıl düşüp öldüm ya.
Ölmedim.
Arkadaşlar bu bölümde belediye binasını devam ettireceğiz. Sonra Cemal'e arsa satacağız.
Belli. Çünkü ben bir sürü şu an arsa için
Cemal 2 saattir sunucuda demir topluyor. Ben daha yeni sunucuya girdim ve video başlattım. <laughs>
çocuk bir girdi. Sen ne yapıyorsun lan sunucuda? Dedi. Normalde hiç girmiyordum. Değil mi?
Evet de arkadaşlar <clears throat> şimdi her gün artık 18.00'da videolarımız kanalımızda olacak.
Uzun zaman
Merak edenler için haberiniz olsun. Artık bir yatak gerek bize ya.
koyun. Toyun. Toyunağını kaldır.
Toyun abi, toyun benim adım Toyun. Arkadaşlar belki yakında bir like sınırı koyabilirim.
Bir toyun.
Bu like gelmezse videolar o gün gelmez gibi bir şey yapabilirim. Çünkü hiç like gelmiyor videolara. Hiç gelmiyor. Yani lütfen like atın da ben de sınır koymak zorunda kalmayayım. Ben de istemiyorum sınır koymak yoksa. Değil mi acaba?
Hı hı.
Like atmak aslında bize hiçbir şey kazandırmıyor. Biz tek sizin like'larınızla mutlu oluyoruz.
Ben en son buraya evimi yapmışım, camları ısıtıyorum.
Yani arkadaşlar böyle.
Isınmışım camları.
Bir de arkadaşlar bu videoyu biz Cuma günü çekiyoruz ama bu video büyük ihtimal salı falan yayınlanır. Haberiniz olsun. Allah.
Anne.
Hayır ya, onu şey yaptım.
Evime canavarlar gidiyor ya. Pencerem yok diye.
Arkadaşlar bunu görmeyin. Dur kesin. Arkadaşlar sabah oldu, tekrar geldik.
Bir şey yok ya, sabah oldu.
Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı.
O ile sayılmıyor.
Ne yapalım ya, yatağımız yok. Hem.
Cemal koş yatak topla. <laughs> İşçi gibi.
Nereden? Bulayım, çöpten mi? Geliyor. Buldum.
Arkadaşlar hayatta kalmayı sevmediyseniz söyleyin, yenisini başlatabiliriz. Yenisini başlat. Arkadaşlar bize ben direkt başkan oldum da sence başkan değilsin mi?
Ya da seriye daha fazla kişi mi gelsin? Seriye yeni kişileri mi alın? Arkadaşlar, belki videonun açıklamasına koyarım. Yeni bir Discord sunucusu kurduk. O Discord sunucusuna gelip böyle videolarda katılmak istiyorsanız Minecraft'ı yükleyip sürümünüzü 1.72 yapmanız gerekiyor. 1.72.01 yapmanız gerekiyor.
Çünkü bizimle oynayamazsınız yoksa.
Haberiniz olsun. Bizimle oynamak isteyenler için şöyle dedim. Sunucuya gelin, biz sizi sunucuda
Alırız, konuşuruz Discord'da.
yetkililer size ne yapacağınızı söyler biz oynamak isterseniz. Yani oynamak isteyenler Discord'a bekliyoruz.
Bu arada Discord'da VPN açıp girmeyi unutmayın he.
Türkiye'de insanlara diyor.
İşte. Türkiye'de olmayanlar
İlla.
kafasına göre girsin.
Arkadaşlar, çok bir şey merak ettim. Bizi Azerbaycan'dan bir yerden izleyen var mı? Yazarsanız çok sevinirim.
Çünkü bir ton bir.
Arkadaşlar, bu videoya 20 like gelirse çok fena bir şey yapacağım.
Ne yapacağım? Ankara'ya mı gideceğiz?
Yok.
Yine bir şey riskliyiz ya. Bir oraya bir buraya uçuyoruz arkadaşlar.
Yok, o da değil.
Ne?
Çok güzel.
Ulan ne yapacak bu çocuk ya? Bir oraya bir buraya uçuyoruz zaten.
Arkadaşlar, size bir şey diyeyim mi? Çok büyük bir kışkırtma. 20 like atın. Ne yapacağım söyleyeyim mi?
Evimi mi füzeleyeceksin lan?
Hayır. Arkadaşlar, 8 saniyeliğine, yok, 1 dakikalığına Discord'da yüzümü göstereceğim.
Döverim bak. Füzeleme.
Cemal'le. Yüzümüzü göstereceğiz.
Ok yedi.
20 like ama 1 dakikalığına. Size saati söyleyeceğim. O saatte gelmezseniz yüzü kaçıranlardansanız.
Tombişlesin sonra.
Yani.
Zaman tombiş.
Arkadaşlar, bir de abone olursanız çok seviniriz. 50 abone olduğumuzda yayınlar başlayacak, haberiniz olsun. Yayın isteyenler bence direkt abone olmasın. Bence yani.
Abi yayın, abi yayın yazan kişiler hiç görmüyoruz. Çünkü kanalımızı takip eden kişiler var ama izlemiyor.
Arkadaşlar, YouTube'un bir sınırı var. 50 abone olmazsa yayın açamıyoruz. O yüzden abone olun ya. Abone.
Ultra minik tarla var mı?
Arkadaşlar, ben sizin yararınız için söylüyorum.
Ultra minik tarla var mı? Şey yapacağım da.
Ne?
Satın alacağım da. <laughs> Ultra minik.
Yurt dışındayım, olmaz.
Ya. Yurt dışındayım olmaz diyor.
Yurt dışında değilsin. Yurt içindesin. Arkadaşlar bu tombiş zaten bir bu oraya uçuruyor. Bir şuraya uçuruyor ya. Bir o uçağa biniyoruz, bir bu uçağa biniyoruz.
Yalancı.
Biliyoruz.
Arkadaşlar, soru cevap bu videoya da 5 like gelirse soru cevap videosu geliyor.
Oh!
Zaten soru cevap çok bir şey. Soru cevabı zaten gelmese de çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar, şimdi bazılarınız yazacak. Neden her şeyi like istiyorsun yazacak. Like çünkü çok önemli bir şey. Like neden önemli? Ben çok sevdiğim için. Ama boş verin ya. Yatın işte siz. 32 tane abonem var. 32 size. Like atsa 32 like'ımız olur. Cemal diyor ki bu ne saçma.
Aramızda 9 abone var.
9 abone.
Bu arada açıklama ekle. Benim kanalım da ekle ya.
Tamam.
Unutma.
Ahlarız. Ahlarız, sıkıntı yok.
Unutuyordu. Videoyu hazırlarken bir tane video hazırlıyordu da.
Arkadaşlar.
Yakında yayınlanacak.
Bakın bak.
Akşama doğru 18'de zaten.
Arkadaşlar. Like atmayanlar bunun gibi. Like atanlar nasıl söyleyeyim mi? Bu tatlış koyun gibi.
Lan koyunla tokatla.
Ay, tamam, tamam.
Yatak biliyorum.
Yatak, yatak.
Koyun yatak değil. <laughs> Ya.
Aa, ben kendime yatarım yatağa.
Koyuna mı yatacağız? O koyun benim.
Ya bak. <laughs> Kayını ittirdim.
Oit. At.
Ya abi. Gel gel.
4 tane ünüm var zaten. Nasıl? Ben ne yapayım bu 4 ünü? Abrakadabra. Abrakadabra. Bir şey yok. <laughs>
Arkadaşlar bu çocuk mal mı ya? Arkadaşlar Cemal'e mal diyenler bir yazsın. Cemal'e ultra mal diyenler iki yazsın.
Herkes 0 yazıyor. Çünkü mal değilim. Mal değil.
Sıfır yazanlar da ultra ultra mal.
Hayır, 0 yazmayan.
Arkadaşlar bir tane sayı falan yazarsanız Cemal demek ki mal demek.
Sayı ya A yazanlar mal değilim diyorlar. A yazanlar, B yazanlar.
Nasıl bir anlatıyorsun? Adamlara mal diyor gibi.
Benim anlama kıtlığım var.
Arkadaşlar bu videodan da şaka şaka. Daha belediye binasının yapımına geçmedik.
Daha yapmadım.
Kum topluyorum, yapacağım. Kum vermiyor ki.
Kim?
Kum verse Cemal.
Benim buraya gelsene bir.
Yok gelmem ben.
Vereceğim vereceğim.
Çok yorucu.
Ha tombiş bir şey var. Ölücün. Kudur.
Neden ölüyorum?
Çünkü tombiş.
Yes, tombişim ben.
Hadi gel ya. Gerçek
Ya şu tablete vurma ya.
Bu ne bu ne? Bunları vereceğim bunları. Bunu vereceğim.
Ben seni görmüyorum haberin olsun.
Evet. Oynamayacağım işte. Oynamayacağım Mehmet.
Kışkan benim 4 günüm oldu. Günümü çalmasaydım 5 olacaktı.
Bir tane de fazladan günüm var benim. <laughs> Benim de 4 günüm oldu. <laughs> Olmuştu. Lan Osimhen diye birisi. Ben Beşiktaşlıyım ama.
Arkadaşlar.
Ben bir şöyle benim. Ha Tombiş aldı ya.
<laughs>
Bırtladım yüzüne de.
Hadi ver artık. Ya versene.
Evinde.
Git ver canım ya.
Yaptır baba.
Jester baba, Jester baba. Arkadaşlar size bir soru sorabilir miyim? Ben bir mal mıyım?
Evet.
Neden malım ben? Arkadaşlar belli ki bu Cemal kum getiremeyecek. Biz bir sonraki videoya geçelim. Like'larınızı bekliyorum. Bye bye.